Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir gün, yeni bir YouTube videosuna tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün bildiğiniz gibi Honda PCX'ime top case yani motor çantası takmaya gidiyorum. Saat geç oldu. Sabah gidecektim fakat gidemedim sabah. Şimdi bu saatte gidip inşallah çantamızı da taktıracağız. Şöyle bir çıkayım. Çanta aldım arkadaşlar. Vogan marka 41 litre. Şimdi onu taktırmaya gideceğim. Umarım motoruma yakışır, güzel olur. Bugün havada böyle kapalı gibi, sanki yağmur yağacak. İnşallah yağmaz. Çanta montajında görüşürüz. Orada tekrardan videoyu açarım. Çanta montajında. Şimdiden herkese iyi hafta sonları arkadaşlar. Bu da güzel motormuş Yamaha.
Burada bir tane vidası var. Onu söküyorsun.
Tamam.
Onu takıyorsun. Getir abi.
Abla çarpıp çarpıp onu geri çıkartıyor.
Olmaz abi.
Şu ayağının hiç oynamaması.
Motoru parçalarım. Motorumu parçalayalım. Mecbur parçalamam lazım. Şeyler bu tarafa var abi. Göremiyorum.
Merak etme. Kendi motorumu ben kendim motorumu yaptım. Bu tarafın parçasını ver abi.
Ziyarete geldim.
Sen de motorcusun.
Tabii canım. Doğuştan.
Ondan sonra zaten
13 yaşından beri motor kullanıyorum. 54 yaşındayım.
He. Maşallah.
Var mı yamukluk? Ben göremiyorum ama.
Biraz böyle küçük sanki.
Şimdi şuraları silikon taklidi yapacağız. Bu bant da çıktı. Sadece bant tutuyordu. Şöyle silikonla. Şöyle. Tamam hadi sana.
Verdi mi?
Geldim mi? Çıkmadı ki.
Biraz alttan derseydin.
Bir tek şuraya tut bir şey yapsa yeter.
Az bir şey de buraya ver abi. Tamam, bol kalsın. Bir parça daha versene.
Baksana. Ay ben de çekiyormuşum. Ben de şey
Ne, şuraya mı?
He, bol kalsın abi.
görüntü sandım biliyor musun? Buradan
Ha.
İçine gitmesin.
çekiyormuşum.
Yavrum mu acaba?
Ne yavrusu ya?
Kağıt bant burada usta.
He, böyle ki.
E niye almadın onu ya?
Ne yapıyorsun lan? Sahibine bakıyor.
Güzel falan diyor. Ne haber?
Evet arkadaşlar, videoyu gördüğünüz gibi çanta montajımızı yaptık. Şöyle duruyor Honda PCX'te. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi hafta sonları. Şöyle size etrafı da çekeyim. Hava da kapalı. Bakın. Yağmur geliyor.